Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle Trendyol alışverişimi paylaşıyorum. Bu arada alışverişim geldi fakat hepsi gelmedi. Diğer kalanları da shorts videosu şeklinde paylaşacağım. Çok heyecanlıyım. Hadi hemen açalım. Elime ilk gelenle başlıyorum. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Teşekkür ediyorum. Ha, tamam. Arkadaşlar telefonum için bir ekran koruyucu aldım. Çünkü benimki mahvoldu. Kendim de yapabiliyorum. O yüzden internetten alayım dedim. Hem daha uygun hem de daha hızlı bir şekilde yaparım işte. Yine aynı satıcıdan kamera koruyucu aldım. Gold rengi aldım. Bir de bir şey göndermişler. Bu ne? Ha, şarj koruyucusu sanırım. Ya kablo koruyucu göndermişler. Çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Onlara da bir yorum yapayım hediye gönderdikleri için. Küçükleri açıyorum hemen. Bir tane göğüs bandı aldım arkadaşlar. Bende vardı fakat bitmek üzereydi. O yüzden bir tane daha aldım. Bu arada bu alışverişin yapılma nedeni Alaçatı tatili. O yüzden aldım bir şeyler. Kombin mombin bayağı bir şey aldım. Bunu da tahmin ettiğim şey var yine büyük ihtimal. Elbise aldım arkadaşlar. Çok güzel. Denemek istiyorum hemen. Bu arada kumaşı da ben biraz daha katı bir kumaş bekledim ama yine bir elastikliği var. Şimdi fotoğrafını koyarım. Deneyeceğim şeyi de göreceksin zaten videonun sonunda. Şöyle beyaz bir elbise aldım arkadaşlar. Arkası şu şekilde korse detaylı bağlanıyor. 730 lira gibi bir şey aldım bunu. Ay çok güzel. Bence tam Alaçatı elbisesi arkadaşlar. M beden aldım. Umarım güzel olur. Ay ne güzel parfüm kokuyor. Arkadaşlar havuzda giymek için şöyle bir terlik aldım. Kaymaz diyordu. Umarım kaymıyordur gerçekten de. Yoksa kafamın üstüne çakılırım yere. Normalde ben 38 numara giyiyorum fakat 39 aldım yorumlara bakarak. Yani beyazını almak istiyordum aslında ama beyazında 39'u yoktu. O yüzden bu bej rengini aldım. Deneyelim durun. Şuralarından dolayı birazcık ayağa geçirmesi zor. O ilk 39 almışım. 38 alsaydım çok küçük gelirdi. Ben bunu biraz evde giyip açarım şuralarını. Şöyle bir kutum var. Ne aldım? Bilmiyorum. Evet. Beyaz sandaletlerim gelmiş. Yani çok kaliteli bir şey beklememek lazım. 165 liraya aldım ben bunu arkadaşlar. Şöyle beyaz sandaletler. Normalde sandaletler nefret ettiğim için sandalete de o kadar büyük bir para harcamak istemedim. Çünkü büyük ihtimal orada giyeceğim. Yani tatilden tatile giyeceğim bir şey bu. O yüzden beyaz rengi kombinlerime giymek için bunu aldım. Bunu da büyük numara almış. Arkadaşlar 165 liraya max verim yani. İlk 39 almışım bu arada. Yoksa arkadan sıkıntılı olacaktı. Tek sıkıntı şu kısım büyük kaldı, biraz bol kaldı ama arkasında şu lastik olduğu için kurtarıyor ayağımı. Ve büyük kargomuz, hazır mısınız? Trendyol Mila alışverişi. Şunu yapmak istiyorum.
Yani güzel şeyler bunlar. Şöyle Mila'dan bu popüler beyaz etekler var ya. Ben bunu Mila'dan almayı tercih ettim arkadaşlar. Şort etek değil, normal bildiğimiz etek formunda small almışım. Bence çok güzel ve üzerine birçok kombin yapılabilir ve çok güzel bir beyaz. Ya mesela şu krem beyaz, bu beyaz. Farkı görüyor musunuz? Mükemmel. Şimdi onun üstüne yaptığım kombin için aldığım bluzu göstereyim. Şu bluzu aldım arkadaşlar. Şimdi M almışım bunu. Göğüs kısmı var. Bağlama detaylı. Altında ufak bir penceresi var göbeğinde. Yani giydiği zaman o kadar geniş duracağını düşünmüyorum. Şöyle bir sıkıntı var. Bunların rengi uymuyor. <laughs> Zor olduk şu an. Ha, pareo. Arkadaşlar bir tane pareo aldım. Yine medium almışım bunu. Umarım olursun ve büyük olmazsın. Biraz büyük gibi sanki. Şöyle bir pareo aldım arkadaşlar bikinin altına giymeye. Yanlarında şu şekilde yıldız detayları var. Gerçekten çok tatlı. Diğer poşetimi açıyorum. Bunu da 36 beden aldım yorumlara bakarak çünkü beli lastikli dediler. Evet, lastikli. Şort etek değil, normal bir etek arkadaşlar. Kumaşı güzel, yazlık giyilir diye düşünüyorum. Şöyle düz siyah bir etek aslında. Sadece şu kısımda ufak bir yırtmacı var. Yani bir tane bikini seti aldım. Set değil, ayrı ayrı satılıyordu. Umarım güzel olur. Şöyle bir üst arkadaşlar. Şurada kalp detayı var. Biraz pembe almışım. Aşk kuşku olmak istiyorum. <laughs> Yukarıdan ve aşağıdan, yani iki taraflı da bağlamalıymış. Ve bir alt aldım yine aynı renk değil mi? Oh evet. Bunu da 38'de aldım. Umarım güzel olur. Çünkü şöyle bir bikini altı bu arkadaşlar. Buralarında pencere detayları var. Yani biraz yamuk yumuk bir şey. Umarım giyildiğinde daha hoş durur. Bu arada kamerada çok fazla turuncumsu pembe çıkıyor fakat gerçekte daha bir toz pembe, kaçık bir pembe. Bunda çok kararsız kaldım çünkü iç gösteriyor dediler. Büyük ihtimal gösteriyor. Yorumları o kadar inceliyorum ki arkadaşlar. Bu takımı görmüşsünüzdür zaten herkes de büyük ihtimalle. Oh wow. Şöyle bir eteği var arkadaşlar. Bayağı geniş bir kumaş yapısına sahip. Normalde bu bikiniler üstüne giyilmek için satılıyordu. Öyle bir kategoride. Fakat ben bunu kombin olarak yapacağım. Bu da üstümüz arkadaşlar. Kolları şu şekilde bollaşarak geliyor. Ve bağlamalı yine. Şöyle bağlamalı.
Diğer gelecek şeyler için çok heyecanlıyım. Ben şimdi bunları bir deneyeyim ve görüşelim. Arkadaşlar ilk şeyi giydim. Üstü bu şekilde duruyor. Yani ben açıkçası çok beğendim. Bu bağlama kısmını istediğiniz gibi bağlamak çok güzel. Dik aksaklıklar yaşandı. Bir beden büyüğünü alacağım. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben şimdi bunları ayarlayacağım. İade edilecekleri edileceğim, yerine alınacakları alacağım vesaire. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.